Olmadı, kaldı olmadı. Ne sinir, Olmadı. bu ne öfke, aman bir telaş, bir acele, herkes birbirini boğacak. Bu gidişle sonumuz ne? olacak kimi takmış? Alaturka'ya ya? kimi batıdan şikayetçi Ne var sanki bunda kızacak dünya hali bu gelip geçici şş, Sakin ol sakin sinirlerine evet, hakim ol hakim. Şş, şş, Sakin ol, sakin sakin ol ki sinirlerine evet, evet. Kimi lahmacundan utanır Kimi her önüne gelene gıcık Ya uzak herkes birbirine Ya ilişkiler vıcık vıcık Kimi sakin ol, sinirlerine hakim ol. İlle de kusursuz olmalı Hata yapmaya da hakkımız yok Üçüncü şahıslar için herkes Sancılar içinde bu kadarı da çok